Merhaba arkadaşlar. Kimyasal reaksiyonlar dengede maksimum düzensizlik, minimum enerji eğilimini anlatacağız şu anda. Aslında basit bir konu yine. İki örneğimiz. Özellikle ben burada şu ikisini üzerine çok düşüyorum öğrencilerin. Gaz moleküllerinin fazla olduğu taraf daha düzensiz. Isının bulunduğu taraf minimum enerji eğilimlidir. Termodinamiğin yasaları kimya dersinden çıkartıldı. Daha çok fizik dersinde anlatılıyor ama bu iki maddeyi çok iyi bilirsiniz. Maksimum düzensizlik ve minimum enerji eğilimi hangi tarafa doğrudur sorularında biraz yorum sorularını daha basit yapabilirsiniz. Şimdi ilk maddem ne diyorum? Gaz moleküllerinin fazla olduğu taraf daha düzensizdir. İkincisi ısının bulunduğu taraf minimum enerji eğilimi. Arkadaşlar ve üçüncü bir kısım yine termodinamikte maksimum düzensizlik ile minimum enerji eğilimi genellikle, özellikle çiziyorum, zıt yöndedir. Bazı kitaplarımızda genellikle kelimesi kullanılmaz çünkü aynı yönde olan tepkimelerimiz de var. Hatta burada örnek de vereceğim size. Şimdi en basitinden katı sıvı gaz hallerine gidelim. Bu tarafa doğru ne yapıyoruz? Isı alır arkadaşlar. Ne olur? Gaz halde daha düzensiz yapı olur. Şöyle diyelim o zaman maksimum düzensizlik eğilimi bu tarafa doğru artar. O zaman minimum enerji eğilimi de tam tersi yönde minimum enerji eğilimi ne diyoruz? Artar. Evet, birbirine zıt yönde hareket ettiğini söyledik. Unutmayalım arkadaşlar. Gaz moleküllerinin fazla olduğu taraf daha düzensiz. İkincisi ise ısının bulunduğu taraf minimum enerji eğilimidir. Şimdi ikinci konumuzda hemen bakın burada örneklerimiz var. İlk örneğimize bakıyorum. Isı ne tarafta arkadaşlar? Girenlerde. O zaman ısının olduğu taraf neydi arkadaşlarım? Minimum enerji eğilimi. O zaman minimum enerji eğilimi. Buradaki örneğimiz için bakıyorum. Ne olur bu tarafta? Minimum enerji eğilimi artar. O zaman maksimum düzensizlik de birbirine zıt yönde olduğu için maksimum düzensizlik eğilimi artar diyorum. Hemen ikinci örneğimize bakalım. Bu sefer ısının olduğu tarafı yakaladık. Çok güzel. O zaman ne yapacağız? Isının olduğu taraf minimum enerji eğilimi artarken şimdi ürünlerde 2 mol gaz var. Girenlere bakıyorum. 3 burada, 1 burada, 4 mol gaz var. Ne dedik ilk maddemizde? Gaz moleküllerinin fazla olduğu taraf maksimum düzensizlik eğilimi artar dedik. O zaman minimum enerji eğilimi bu tarafa doğru artıyorsa maksimum düzensizlik eğilimi ne diyoruz? Artar. Üçüncü örneğimize bakalım arkadaşlar. Şimdi bakıyorum burada 2 mol gaz var. 2 mol burada da gaz var. Ama ısının olduğu tarafı bu tarafı yakalıyorum. Ne diyeceğim burada? Isının olduğu taraf burada. O zaman maksimum, evet pardon özür dilerim. Minimumun enerji eğilimi ne diyoruz arkadaşlar? Artar. Şimdi bu sorularda genelde yorum yaparken 2 mol 2 mol ama şimdi burada molekül yapıdan daha çok parçalandığı için genelde bu tarafa doğru da ne diyeceğiz? Maksimum düzensizlik artar deriz. Evet, eskiden şey yapardık, sorularda hep karıştırdık. 2 mol 2 mol hocam işte belirsizdir. Şimdi bakıyorum molekül yapıda tek bir molekül varken molekül parçalandığı için arkadaşlar mesela element moleküller oluşmuş. Maksimum düzensizlik artar diyoruz. Geçelim diğer örneklerimize de bakayım arka tarafta. Evet, şöyle alıyorum. Evet, homojen denge, heterojen denge kısmında burada anlatırsak kısa bir videomuz olacak. Arkadaşlar şimdi baktığımızda fiziksel halleri aynı ise ki mesela burada dedik gaz fazında gerçekten tepkimeler homojen denge kurulur. Yani fiziksel halleri aynı ise, farklı ise heterojen denge kurulur. İki örnek vermişim. Bakıyorum ki birisi katı, gene ürünlerde katı ve gaz. Baktığımızda fiziksel halleri farklı olduğu için arkadaşlar buraya ne diyeceğiz? Heterojen denge diyeceğiz. Çünkü denge tepkimesi. Burada baktığımda hepsinin fiziksel halleri gaz, gaz, gaz. Girenler ve ürünlerde hepsinin fiziksel halleri aynı olduğu için buraya da ne diyorum? Homojen denge diyorum. Arkadaşlar kısa bir videom oldu. Diğer videomuzdan devam edeceğiz. Görüşmek üzere.